Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. Yapımı da kolay, sizleri çok fazla zorlamayacak bir model ama gerçekten güzel bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi üç tane rengim var. Bir tane yeşil, her zaman kullandığım dört yüz otuz dört numara altın başak. Sarı rengim yabalı yedi yüz kırk iki numara ve mor rengim kaplan dokuz yüz on beş numara. Tığımı yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yaptım bu şekilde. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen bir sonraki tığ battıya batarak iki, iki. Üzerine beş zincir, iki, üç, dört, beş. Aradan girdim, kapadım. bir, iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. bir, iki zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzan tepesine kapadım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar iki zincir, isterseniz burada üç zincir çekerek de yapabilirsiniz. Bir sonraki tığ battıya ikili bir trabzan, üzerine beş zincir, aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım, iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Ara çimenimiz bu şekilde. Burada bir tane zincir çekiyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Bakın, bir tığ battısından büyük ama iki tığ battısından da küçük. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Şu şekilde önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer kapadım. Üzerine üç zincir. Bir defa ipimi aldım. Hemen oluşturduğum trabzanın altından girerek iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ben sekiz tane yaptım. Ee, sizler yedi tane de yapabilirsiniz. Ee, belki bu kısım daha çabuk dolacaktır. Elden ele değişiklik olabilir. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum ve ikişer ikişer çıkıyorum buraya. Bakın bu şekilde yazmanın kenarına sabitlemedik. Tekrar bir tane trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın birinci trabzanla zincirin arasından girerek kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. Hemen oluşturduğum yuvaya girerek iki, iki. Bir defa ipimi aldım. iki, iki çıktım. Evet, zinciri de sayıyorum. Şu anda zincirle birlikte üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Toplamda on dört tane olacak. on dördüncü yine zincirli olacak. İki zincir çektim. Dibine kapatıyorum. Ve trabzana bir sık iğne ile geçiyorum burada. Bu şekilde. Burada kaç tane sık iğne alırsa dolduruyoruz. Sayısı çok da önemli değil. Ve aynı tığ battıya kapatıyorum. Bakın çiçeğimizin zemini bu şekilde oluyor. Tekrar ara kısmındaki çimene geçtik. İki zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. Tekrar iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. iki zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. iki, iki çıkıyorum. Üzerine beş zincir, aradan girdim, kapadım. iki zincir, bir sonraki tığ battıya kapadım. Evet, ben iki çiçeğimin arasında beş tane çimen yapmayı düşünüyorum. Şimdi öncelikle çiçek kısmını yapalım. Ben daha sonra modelimi çoğalttığımda ara kısmını da sizlere o zaman göstereceğim.
Evet, mor renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın, birinci zincirin arasından giriyorum ve buraya ipimi sabitledim. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen bir sonraki trabzan tepesine batarak iki, iki. Bir defa ipimi alıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak üç oldu zincirle birlikte. dört, zincirle birlikte beş. Bakın sıradan trabzanların tepesine batarak beş tane trabzan oluşturduk tepe noktasında. Şimdi buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Bakın birinci zincirle trabzanın arasından girerek sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya kapatıyorum. Tekrar beş zincir, dibine kapatıyorum. Tekrar beş zincir, aynı yuvaya kapadım. üç oldu. beş zincir, dört ve beşinci pıtırcığımı da oluşturdum. Toplamda beş tane beş zincirden oluşan pıtırcıklarımızı oluşturduk. Burada bir tane zincir çekiyorum sıkılamak için ve küçücük bir tane örümcek yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Hemen alttaki yeşil kısma geçiriyoruz tekrar ve sıradaki trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan. Bir sonraki trabzana iki, üç ve dört. Bakın arada hiç boşluk bırakmadık. Bütün trabzanların tepesine batarak ilerledik. Burada dört tane trabzan olduktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir modelimin düz tarafını çevirdim ve hemen oluşturduğum yuvaya kapadım. Tekrar beş zincir ve dibine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya kapadım. üç oldu. Tekrar beş zincir. Dibine kapatıyorum. dört oldu.
Son kez beş zincir ve dibine kapadım. Bakın. Toplamda beş tane pıtırcığımızı oluşturduk. Bir tane zincir çekiyorum. Yine çok küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen sıradaki trabzanın tepesine batarak iki, iki. Bir defa ipimi aldım. Tekrar bir sonraki trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan, üç ve son olarak dört. Bakın. dört tane ikili trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya sık iğne ile kapadım. beş zincir dibine kapatıyorum. Tekrar beş zincir dibine kapadım. Bununla birlikte dört oldu ve beş. Toplamda beş tane pıtırcığımı oluşturdum. Bir tane zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hızlıca hemen ikinci çiçeğimi de hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel ve zarif bir model oldu. Yapımı da kolay, rahatlıkla bitirebileceğiniz bir model. Şu anda ütüsüz, gayet de güzel kalıp gibi duruyor. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.